Utan! Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun! Yerin dibine gir!
Uğur abi.
Karşıma çıkarsan çok fena yaparım.
Gazeteci Uğur Dündar meslektaşı Yılmaz Özdil'e canlı yayında işte böyle bağırmıştı.
Ama Yılmaz Özdil, benim mezarım, benim cenazeme gelmeyeceksin.
Sedat Peker'in bazı gazeteciler hakkındaki yalan haber iddiaları farklı bir boyut kazandı. Medya mahallesinde usta yazarlara kadar uzanan yolsuzluk kavgası çıktı.
Lan maaşı namusu kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Bir yere ayrılmayın.
Gazeteciler arasındaki o kavgaya Uğur Dündar ve Yılmaz Özdil de dahil oldu. Yılmaz Özdil, Uğur Dündar'ın yönettiği Artı1 televizyonunu suç çetesi lideri Sezgin Baran Korkmaz'ın kurdurduğunu iddia etti. Korkmaz hakkında ABD'de hazırlanan kara para aklama iddianamesinde yolsuzluk çetesinin Türkiye'de kimlere TV kanalı kurdurduğu yazıyor mesajını verdi.
Sen nasıl olur da benim namusuma, şerefime ima yollu laf söylersin? Ayıp değil mi? Utan be!
Özdil'in o sözleri kendisi gibi Sözcü gazetesinde yazan Uğur Dündar'ı çok kızdırdı. İki eski dost bir anda hasım oldu. Dündar artık cenazeme bile gelme diyerek Özdil'i defterden sildi.
Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun! Yerin dibine gir!
Yılmaz Özdil göz ameliyatı olduğu için bir süredir yazmıyordu. Bu sebeple Uğur Dündar'ın o tepkisine tedavi boyunca cevapsız kaldı.
Müjdat Gezen.
Uğur Dündar ise Yılmaz Özdil'le yaşadığı tartışmanın ardından hastalandı. Yaşadığı üzüntü sebebiyle rahatsızlandığını duyurdu. KRT TV'deki Şimdiki Zaman programına da bu yüzden katılamayacağını açıkladı.
Değerli dostlarım, üzüntümden televizyona çıkacak durumda değilim. Bu akşam KRT TV'deki Şimdiki Zaman programına katılamayacağım için hem sizlerden hem de değerli meslektaşlarımdan özür dilerim.
Sana hakkımı helal etmiyorum.
Dündar, Özdil'le aynı sayfaları paylaştığı Sözcü gazetesinde yazmaya da ara verdi.
Değerli dostlarım günaydın. Hepinize sağlık dolu güzel günler dilerim. İçimden yazı yazmak gelmiyor. Kendimi ne zaman toparlarım bilemiyorum. Anlayın ve bağışlayın lütfen. Sevgiyle kalın.
Dündar'ın hastalığının ne olduğu henüz bilinmiyor. Aileden ya da gazeteden bir açıklama yapılmadı. Uğur Dündar'ın Yılmaz Özdil ile yaşadığı kavganın nereye uzanacağı belli değil. Dündar'ın Sözcü gazetesinden ayrılıp ayrılmayacağı da merak ediliyor. İkilinin aynı gazete binasında karşı karşıya gelmesi artık imkansız. Zira Dündar Tele1'deki canlı yayınında Yılmaz Özdil'i şöyle ikaz etmişti.
Uğur abi.
Karşıma çıkarsan çok fena yaparım.